Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Minecraft videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft dünyasındaki cansız nesnelerin canlı hayvan hallerini mi desem, böyle şu an anlatamam ama ya başlıktan ya da kapaktan zaten anlamışsınızdır. Videomuza 1000 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden like atan herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız böyle bir tane aboneliğinizi alırım. Çok teşekkürler arkadaşlar. Hemen öncelikle göstermek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi yavru ağaçlarımız var. Bunlar da ağaçlar zaten cansız. Burada canlı halleri var. Onun dışında burada kömür var. Burada kömür var. TNT'lerimiz var. Elmaslarımız var. Lavlarımız var. Bunun ismini bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Burada kaktüsümüz var. Yavru topraklarımız ve bunu da bilmiyorum. Bu bal galiba. Ama Minecraft'ta normalde de bal yok ki. Neyse. Butonumuza bastık. Şimdi Allah'ım Allah'ım ne oluyor ne oluyor, bir patlama oldu. Şimdi kardeş bana bir şeyler anlat. Bunu ne diyor? Bunların yanına toprak verirsen hem bunlar toprak yiyor ve küçük <laughs> toprak çocukları oluyor ha, çok garip. Ve aynısı elmasta da geçerliymiş. Mesela şurada bir ağaç var ama bu toprak almıyor. Tamam, problem değil. Şimdi çiftliğin içine giriyoruz. Bu şey çikolataydı galiba. Bu çikolata, evet. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama bayağı sevimli canlılar var burada. Ha, çikolata mesela şu çikolatadan alıp yiyecek Allah'ım, o şimdi mi çıktı? Yoksa burada daha önce var mıydı? <laughs> Bu çikolatadan galiba buna verebiliyoruz. Evet, bu yemek olarak yiyebiliyor bundan. Herkes kendi cinsinden yiyor. Bu da biraz saçma açıkçası. Ya o zamanlar yamyam mı oluyor, ne oluyor? <laughs> Yok yok yok, gelme gelme, sen içeri gir, içeri gir, içeri gir. Peşimden geliyor. Şunu kapatalım, ben şöyle geçeyim. Şunu da kapatalım kanka, sen gelme, senin orada kalman gerekiyor. Burada da taş mı desem, böyle garip garip şeyler var. Anam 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 anam. Kaktüs can yakıyor. <laughs> Evet, mantıklı. O zaman buradan bu şekilde geçelim. Ben bu kaktüse o zaman elimle kaktüs yedireyim. Ondan sonra bu benim dibime gelecek. Ve bunun benim dibime gelmesi benim için sıkıntı bir durum olacak. <laughs> Çünkü bana canımı acıtacak yani. Şu taştan alabilseydim, taşı alamadım. Neyse neyse, problem değil. Kazmam olmadığı için taşı alamadım. Onun dışında bakmamız gereken nereler var? Şöyle devam edelim. Biraz yanlış yollardan gidiyoruz ama. Burada da muhtemelen mantarlar var. Ağaç var, mantara mantar verelim. Mantar kardeş. Mantar vardı az önce. Ha yok. Allah Allah. Ha, şu mantardan şuna verebiliriz aslında. Gel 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 gel. Al bakalım ufaklık. Bunlara vurunca ne oluyor acaba? Bize zarar vermiyorlar. Ah be, keşke vurma. Şuradan ağaç alalım. Ağaçlara da ağaç yedirelim. Abi çok garip. Garip. Daha önce Minecraft'ta böyle bir şey görmemiştim. Bu arada bu ağaçtan yemiyorlar. Herkes kendi cinsinden yiyor. Soldaki ağaç bundan yiyecek. Yani koyu renkte olan ağaç bu koyu renkten yiyor. Açık renkte olanlar da bunlardan yiyor falan filan. Şöyle buradan da çıkabilirsem başka yerlere gidelim. Başka bakmadığımız, gitmediğimiz, burası var. Lav muhtemelen beni yakar. Ben bu lava çok yaklaşmak istemiyorum. Kum var. Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
<laughs> Evet, bunlara çok yaklaşmayalım. Bunlar biraz bizim için tehlikeli. Şu ileride TNT gördüm. Şimdi o TNT'nin olduğu yere gidelim. Size yemek verebilirim. Size yemek verebilirim. Ay şuna bak. Şunu da büyütelim. Büyü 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 büyü. Aslında küçük olman daha tatlı. Sen böyle kal. TNT kardeş inşallah patlamazsın bizi görünce. Ya da vurunca acaba patlayacak mı? Ha yok. Ama yalnız senin suratını göremedim ben. Ha tamam. Şimdi gençler size özel yemeğim var mı? Hiçbir fikrim yok. Size özel bir yemeğim maalesef ki yok. Kazmam olmadığı için size yemek veremiyorum. Kusura bakmayın. Sizi sadece böyle gezeceğiz. Bu da canlı ama hareket etmiyor ha. <laughs> Ben ittirince hareket etti. Başka bakmadığımız kim var? Biraz daha derinlere gidelim ileride. Ha burada buzlar var mesela. Ama bu buzlara yem veremeyeceğim maalesef. Yalnız bir tane kartopu kalmış sadece burada. Aa sana da yem veremiyorum. Sen de hareket etsene kardeş. Ben buradan diğer tarafa geçmek için şuraya bir kaktüs koysam. Allah'ım koyamıyorum da. Ben galiba buradan diğer tarafa dolaşmadan <laughs> gidemeyeceğim. Biz gidelim dolaşalım biraz. Kitaplık. Kitaplık var. Yürüyen kitaplık. Allah'ım oyun iyice kafayı yemeye başladı. <laughs> İnekler var. Yürüyen inekler var. Bu zaten <laughs> bu normal bir şeydi oyunda. Bunlar niye koymuşlar ki? Bunlar zaten normalde de var. Aa şu ufaklık. Az önce dışarı saldığım ufaklık galiba bu. Onun dışında galiba bakmadığımız yok gibi duruyor. Şu atın birine binsem. Kanka kanka beni atmasan da biz seninle böyle bir buraya geçsek. Aa beni sevdi aslında. Ama eğerin olmadığı için. Değil mi? Evet eğerin olmadığı için. Eğer alalım ya, eğerden bol ne var? Tavuk ata bindi. Çok garip. Ah be. Yaratıcı moda. Ha şimdi geçebiliyorum. Tamam güzel. Şuradan yaratıcı yapalım. Kanka senden bir inelim. Şuradan eğer diye mi yazılıyor? Heh tamam. Selami'nin Türkçesinin vahim olduğunu da görmüş olduk. Eğer'in nasıl yazıldığını bilmiyordum. Tamam gezelim. Görmediklerimizi görmek istiyorum. Sen de bize gel. Ay ne oldu? Hayır tam tersi. Benim buna binmem gerekiyor. Ay Allah'ım. Heh tamam götür bizi, götür beni. Şimdi görmediğimiz arkadaşları görmek istiyoruz çünkü biz. Aslında buradan ben o arkadaşları, sen bir beni sal. Buradan kendim yapabiliyor muyum? Yumurtalardan. Evet, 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 evet. Mesela hepsinden alalım. Şöyle birer tane hepsinden yapalım. Pasta mesela, bunu görmemiştik. Altını görmemiştik. Bu normal toprak, bu ağaç, garip renkli bir ağaç. Burada başka bir ağacımız var. Bu kartopu. Bunlar mushroom yazıyor. Mushroom. Ha mushroom yazan şey. Mantar. Onlardan farklı diğerlerinden. Tamam koymadıklarımızı koyalım şimdi. Vallahi çok farklı bir şey yok. Hepsi birbirine benziyor ama en azından bunları görmek güzeldi. Yani böyle şeyler. Aa slime. Ah be keşke slime'ın üzerinden zıplayabilsek. <laughs> Şöyle şunların hepsini aslında şöyle yukarı alsam. Yok ya bunları direkt atalım ki başkalarını da alacağız. Haksızlık olmasın.
Yapmadıklarımızı da şöyle yapalım. Redstone. Yine farklı bir ağacımız var. Burada süngerimiz var. Bal, evet bal çok saçma, oyunda bal yok. Ama balın böyle hayvanını yapmışlar. Yine böyle ağaçlar var. Mantar var bir tane. Kum var. Mavi mavi bir taş var. Evet, galiba görmediğimiz farklı bir şey yok. Ben şöyle çok acayip böyle görünce şaşıracağımız bir şey arıyorum da şu an. Aslında o zaman bunları da şöyle göndersem. Şu yukarıdan aşağı alsam. Buzu zaten gördük. Bu Nether'la alakalı bir şeymiş. Bu da yine Nether'la. Bu magmanın bloğu. Bu granit. Bu balla alakalı bir şey. Bu lav. Lav bizi yakar diye tahmin ediyorum. Yaklaşalım. Lav bizi yakmıyor. Ama şey bizim canımızı acıtıyordu. Çok saçma. En son lavı bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Yakacak mı acaba? Şöyle şurayı komple alalım. Tam farklı bilmediğimiz bir şey yok. Ha, kaktüs can acıtıyordu ama lav acıtmıyor galiba. Ona da hemen şöyle bakalım son kez. Hayatta kalma diyelim. Vurunca bir şey yapmıyor bunlar zaten. Mesela şu... Oo, bu can yaktı. Bu neymiş? Oğlum lav kayboldu. Lav kayboldu. Var mı elimde lav? <laughs> Lavı kaybettim az önce. Aa, deyince can yakıyor. Evet, çok saçma. <laughs> Niye sadece deyince can yakıyor? Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz bu şekilde Minecraft'ta acayip acayip modlar denememizi istiyorsanız kanala abone olup videoya bol bol like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.